Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün değerli arkadaşlar zaten sayfamızın ana konusu olan tavukçulukla alakalı yine, e, bazı bilgiler vereceğim. iki bin yirmi iki yılında tavukçuluk yapılır mı? E, ne kadar tavuk fiyatları, ne kadar yem fiyatları, ne kadar? Eğer ben bahar geliyor, tavukçuluğa başlamak istiyorum, bu işten para kazanabilir miyim diye eğer soruyorsanız bu video tam size göredir. Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle tavukçuluğa başlayacaksak ilk önce bir zamanımızın, iki yerimizin, üç de müşterimizin olması lazım. Bu üçünü kapsadıktan sonra, hallettikten sonra iş tıkır tıkır işler. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii tavuk sayısına göre alanı belirleyebilirsiniz. Yani şehirde olmayacak bir durumdur bu. Daha çok köyde, kırsal kesimde yaşayacak olan, e, dostlarımız, büyüklerimiz için geçerlidir bu. Eğer bu işe başlayacaksanız. Ama genelde benim, e, kanalımın izleyici kitlesi otuz yaş ve üstü olduğu için de, e, bu videoyu izleyenler de genelde kırsal kesimden beni izledikleri için de o yüzden bir avantajları olduğunu düşünüyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, alacağınız tavuk sayısına göre elli, yüz, yüz elli, iki yüz neyse ona göre bir alan belirlemeniz gerekiyor kendinize ve ondan sonra da, e, zorlu bir süreç başlıyor. Bu zorlu süreç nedir? Tavuk bulmak işi. Şimdi tavuk bulmak için, e, kurumlar var. Yine, e, kurumsal olarak bu işi yapan firmalar var. Çünkü bunu civciv olarak yapacaksanız ayrı firmalar, yarka ol-, alarak, yarka olarak alacaksınız ayrı firmalardan bu tavukları temin edebilirsiniz. Tabii bunları sizin elinize geçmesi biraz zaman alabilir. Yani ben bir, bir buçuk ay gibi bir süre bekledim. Çünkü, e, biz tavukları Lüleburgaz'ın Eskitaş köyüne sipariş ettik ama, e, tavuklar Bolu'dan geldi veyahut Kütahya'dan geldi. Birkaç kez sipariş ettiğim için böyle durumlar oldu ve, e, sipariş alan firmada eğer o bölgeye yeterli sayıyı ulaştırabiliyorsa ona göre diyelim beş yüz adet bin adet tavuk mu çıkıyor? bin adet tavuğu bakıyor bakalım masrafı çıkıyor mu çıkmıyor mu, ona göre yollayabiliyor. Çünkü bin adet tavuğu kırk liradan sattığı zaman kırk bin lira gibi bir para elde ediliyor. E bunun, e, üretirken, büyütürken tavuğu yaptığı masraf, yol masrafı, tüke-, e, satın alan kişiye ulaştırırken yaptığı masraflar gibi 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 şeyler tavuğun üstüne konuyor. Ona göre bir, e, şey belirleniyor. Ona göre bizler tavukları satın alıyoruz. Şimdi tavuklar arkadaşlar kaç para? Yani yeni başlamaya, yeni yumurtlamaya başlayan bir tavuk acaba kaç paradır? Şimdi değerli arkadaşlar, yeni başlamaya tavuklar, e, yumurtaya başladı, başlayacak gibi. Yani piliçlik evresinden çıkmış artık tavukluk evresine geçmiş bir tavuk yarka denir ve bu yarkaları da biz ne, kaç aylık alırız? dört aylık, beş aylık gibi alırız ve altı aydan sonra yumurtlamaya başlar bu tavuklar. Şimdi ben ortalama dört buçuk beş ay üzerinden hesap edersem bizim kurumsal firmadan aldığımız bir tavuk kırk beş elli lira dolaylarındadır. Ben, e, yarı yıl tatilde Şubat ayında Ocağın sonunda aldım değerli arkadaşlar ve bunu şahıstan aldım yirmi adet tavuğu ve bu yirmi adet tavuğun tanesini kırk liradan aldık ve buna göre şey yaptık. Tabii kurumsal firmaların var olan giderleri ıvırı zıvırı işin içine katınca bu elli lira, belki elli liranın bir üzerine çıkabilir. Çünkü yem fiyatlarının artmasından dolayı. Ama bir de böyle bir şey var. Yem fiyatlarının artmasına göre yarka fiyatları, tavuk fiyatları da artmadı arkadaşlar. Ben bunu gördüm. Bunun da bilincinde olun. Şimdi e, tabii bir maliyet yapacaksınız. Bir yatırıma ihtiyacınız var. Yeri hazırladınız, tavukları aldınız. Bir ay içinde yumurtlamaya başladı. İkinci dediğim en önemli husus e, müşteri bulmak. Tabii bir yumurta üreteceksiniz. Yumurtayı kaç paraya satacaksınız? Kime satacaksınız? Şimdi elli tane yüz tane alırsınız. Bunu kişiye satarsınız. Kişi alır elli tane yüz tane, o alır yirmi tane derken siz e, bir şekilde yumurtaları satarsınız. Ama beş yüz tane gibi bir tavuk alır, günde iki yüz elli üç yüz adet yumurta üretirseniz bunu kişiye değil kurumsal firmalara satmanız gerekir, marketlere gibi. Bu da e, yumurtanızın satış miktarını demeyeyim, e, fiyatını biraz düşürür. Çünkü kişiye ben şu an iki liradan yumurta satıyorum ama toptan belki bir yetmiş beşe satıyorum değerli arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şimdi şöyle söyleyeyim, e, ben bu işi beş yıldır yapan bir insan olarak yüz kırk yüz elli tane tavuğa kadar da çıktık baktık. Şu an tabii daha az bir tavuğumuz var ama bu işten para kazanabilir miyim diye soruyorsanız, eğer yumurtayı köy tavuğu, gezen tavuk yumurtası sistemiyle yaparsanız ve iki liradan satarsanız başarılı olursunuz. Çünkü daha düşük fiyatlara sattığınızda e, verimsizlik dönemleri, hastalık, ıvır zıvır gibi şeyleri de göze aldığımızda karınızı, zararınızı çıkardığınızda yine karınızın kalması gerekiyor değerli arkadaşlar ve buna göre bir hesap kitap yapmanız gerekiyor. Tabii yem fiyatları ne kadardır? Şimdi yumurta yemi kullanırsınız, buğday, arpa, mısır gibi şeyleri ayrı ayrı aldığınızda tabii ki farklı olabiliyor. Çünkü buğdayın kilosu bile artık beş altı lira gibi bir şey olmuş. Yumurta yeminin çuvalının fiyatı da üç yüz otuz liralara kadar çıkmış durumda. Hatta daha da yüksekti. Şu an üç yüz otuz lira bandında. Yani diyeceğim o ki e, aldığınız tavuk sayısına göre belirli bir gideriniz var ve şu an ortalama, yani zaten iki liradan fazlayı satamazsınız yumurtayı ama şu an ben iki liradan yumurtayı sataraktan tabii ki de az buçuk para kazanabiliyoruz. Ama bunu bir buçuk liraya satmış olsaydık mesela anca kafa kafaya denk gelecekti değerli arkadaşlar ve bizim sıkıntıya düşeceğim, düşmemize neden olacaktı. Çünkü yem fiyatları veya buğday fiyatları, arpa fiyatları pahalı olduğu için. Yani diyeceğim şu ki eğer bahar geliyor ben tavuk alıp bu işten para kazanmak istiyorum diye soran eğer insanlar varsa, bu videoyu bunun için izliyorsanız eğer, diyeceğim o ki E, giderinizi ve gelirinizi düzgün hesaplayın. Şu an verdiğim fiyatlar anlık fiyatlardır. Yem fiyatı olsun, tavuk fiyatı olsun veya yumurtanın satış fiyatı olsun. iki bin yirmi ikinin Mart ayının, e, güncel fiyatlarıdır. Ayrıyetten bu fiyatlar değişme gösterip yumurta belki azalabilir, belki, e, fiyatı artabilir. Bununla alakalı, e, bir şey öngöremem. Çünkü biliyorsunuz dünya bir savaş halinde ve bundan dolayı da bazı şeylere öngöremiyorum ister istemez. Diyerekten umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.